Eski bir Hasidik mezhebinde bir haham, Tanrı ile cennet ve cehennem üzerine konuşuyormuş. Sana cehennemi göstereceğim demiş Tanrı ve hahamı bir grup aç ve umutsuz insanın genişçe bir yuvarlak masanın etrafında oturduğu bir odaya götürmüş. Masanın ortasında herkese fazla fazla yetecek dev bir tencere yahni varmış. Yahninin kokusu öyle güzelmiş ki hahamın ağzının suyu akmış. Ama hiç kimse yemiyormuş. Masada herkes için ayrılmış çok uzun saplı kaşıklar varmış. Kaşıklar tencereye erişip içinden yeterince yahni alacak denli uzunmuş ama bu uzunluk yüzünden insanlar kaşıkları ağızlarına götüremiyorlarmış. Haham bu insanların çektiği acının dehşet verici olduğunu görmüş ve başını huşu içinde öne eğmiş. Şimdi seni cennete götüreceğim demiş Tanrı. İlkine benzer bir odaya girmişler. Burada da aynı geniş ve yuvarlak masa, dev bir tencere yahni ve aynı uzun saplı kaşıklar varmış. Ama burada bir şenlik havası esiyormuş. Herkes besili, tombul ve hayat doluymuş. Haham aklı karışmış vaziyette Tanrı'ya çevirmiş gözlerini. Çok basit demiş Tanrı. Sadece biraz beceri gerektiriyor. Baksana, bu odadaki insanlar birbirlerini beslemeyi öğrendiler. Özgecilik, başka iyileştirme sistemlerinde saygı gören bir terapötik faktördür. Örneğin, ilkel kültürlerde sorunlu bir kişi genelde bir ziyafet hazırlama ya da toplum içinde bir tür hizmet etme görevi verilir. San Quentin hapishanesindeki efsanevi kişiliklerden Müdür Duffy, bir keresinde bir kişiye yardım etmenin en iyi yolunun onun size yardım etmesine izin vermek olduğunu öne sürmüştü. İnsanlar ihtiyaç duymaya veya faydalı olmaya ihtiyaç duyarlar. Irvin Yalom, Yalom Seçkisi, Pegasus Yayınları, sayfa yirmi sekiz yirmi dokuz.